Türkiye Cumhurbaşkanlığı Kabinesi, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Başkanlığında Beştepe'de toplandı. Yoğun bir gündemle başlayan yeni yılın ikinci kabine toplantısı yaklaşık üç saat sürdü. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan toplantının ardından kameralar karşısına geçti. Türkiye'nin terörü kaynağında yok etme stratejisine vurgu yapan Erdoğan'ın gündeminde terörle mücadele vardı.
Irak'ın teröre karşı verdiği mücadeleyi tüm samimiyetimizle destekliyoruz. Iraklı kardeşlerimizden de haklı beklentimiz Irak topraklarının ülkemize yönelik terör eylemlerinde bir üs olarak kullanılmasına izin vermemeleridir. Bu sene yaz aylarında Pençe Harekat Bölgesi'ndeki tahkimatımızı önemli ölçüde tamamlamış olacağız. kırk yıldır sürdürdüğümüz bölücü terör örgütüyle mücadelede çok daha etkin tedbirleri alma imkanına kavuşacağız.
Erdoğan, Irak'ta terörün yok edilmesi kalkınma yolu projesi için de önemlidir dedi. Bir kez daha terörle mücadelede kararlılık mesajı verdi.
Türkiye ne pahasına olursa olsun güney sınırlarında bir teröristan kurulmasına müsaade etmeyecektir. Terör örgütü mensuplarını nerede bulursak orada kafalarını ezmeyi, bu amaçla oluşturulan altyapıları imha etmeyi sürdüreceğiz. Evlatlarımıza sınırlarımızın dışında da terörün olmadığı güvenli, huzurlu, istikrarlı ve barışın hüküm sürdüğü bir bölge bırakacağız.